Hanımlar, farmasi kozmetiği artık yakından tanıyorsunuz. yüzde yüz doğal olan ürünler makyaj malzemesinden deterjana, bebek ve kişisel üründen hatta aksesuarlarla hizmetinizdedir. yediden yetmişe sizlere uygun her ürünümüz mevcuttur. Ulaşmak isterseniz kataloglarımızda hepsi yer almaktadır. Çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır. Hadi hanımlar, artık farmasi ile güzelliğimize güzellik katalım. Çevremize dostça yatırımlar yapalım. Artık tek bir sloganımız var, o da farmasi.